Ama bisiklet yolundan gidiyorlar. Spotum da vardı orada, ne güzel. Videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bayağı bir dik. Şöyle aşağıya doğru. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yoğun istek üzerine yeni bisikletimle urban videosu atacağız. Şimdi metroya geçeceğim. Oradan da diğer arkadaşlarla buluşacağız. Güzel bir gün olacak. Güzel bir tayfayla bugün urban atacağız. Bisikletin linkine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Detaylar için oradan bakabilir, inceleyebilirsiniz. Ben memnunum. Çok kaliteli ve çok sağlam bisiklet. Şu ana kadar herhangi bir sorun çıkarmadı. Üzerinde parça değiştirmedim. Sadece bunun stickerlar siyahtı. Ben de görüntü amaçlı olarak beyaz sticker seti yaptırdım. Orijinalleri de altında duruyor zaten. Şu şekilde. Daha güzel bir görünüm kattı bence. Onun dışında da şuraya Almanya'dan aldığım AMS koruyucu takmıştım. Şöyle duruyor. Ben videoda pek belli olmuyor galiba ama altında da var. Ekstra olarak da sadece pedalları aldım. Pedallar normalde üzerinde gelmiyor. Boş geliyor. Hatta bazılarında geçici pedal geliyor ama bende gelmedi. 9 yazıyor. Hop.
Abi şuraya çek.
Abi YouTube'a atacaksın mı?
Çırak mısın sen? Açacağım.
Tamam hadi görüşürüz.
Ahmet'in bizi getirdiği muazzam merdivenler.
Adam üçgen yere balkon yapmış bak.
Ceplerini kontrol et. Ceplerini kontrol et. Oha.
Mimariye bak.
Şuradan iniş yapacağız. Videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bayağı bir dik. Şöyle aşağıya doğru. Ali bak adam çıkamıyor, çıkamıyor.
Gider bayanlar kıyıya. Meraklı olmayın.
Hadi görüşürüz, iyi günler abi.
Hadi görüşürüz abicim. Evet, yol.
Dur dur geldim. Nereden?
Oh. Yavaş. Oh. Kanal. Kanal İstanbul. Yavaş yavaş yavaş. Efsane ve Bursa sokakları. Bakalım bas. Mahvolmuş orası. Manyak ya. Bak düz yol yapmışlar. Hoppa. Buradan nasıl gidiyor oğlum, nereden? Hop stopi. Dropçuk. Hop. Ya. Yavaş.
Hoppa. Banka bunny hop. Bu hani artı manuel. Manuel. Ah.
Abi bir havalı süspansiyon mu bu?
Evet.
Bir tane bir sürebilir miyim bisikleti?
Evet.
Eren Öztürk sen misin abi?
Evet.
Abi, ben seninkini sürmüştüm, hatırlıyorum abi ya. Bir tur süreyim mi abi?
Azıcık süreyim. Oo bro merhaba.
Abi, abi bir tur sürebilir miyim?
Ha, düştün mü sen? Selamünaleyküm aga.
Ben ne yapacağım?
Abi canlı yayında mısın?
Evet, fake. Çok iyi. Haklıyım ama bisiklet yolundan gidiyorlar. Spotum da vardı orada, ne güzel.
I shoot my shot like Michael, Michael Jordan to the top, here I go, I go. Winning on like a maestro, maestro. Never gonna stop, no I won't, I won't. I know I make it look easy. It took a lot of work, believe me. But now I look like Michael, Michael Jordan to the top, here I go, I go, I go. To be the best, need to learn some lessons. To be the best, you can't second guess it. You need the tests, all the pain and stressing. Give me the pressure, man, that shit's a blessing. You gotta play every single day. Like it's your last, you ain't here to stay.
Yeah, life ain't promised, it can always change. But you're here today. I shoot my shot like Michael, Michael. Jordan to the top, here I go, I go. Winning on like a maestro, maestro. Never gonna stop, no I won't, I won't. I know I make it look easy. It took a lot of work, believe me. But now I look like Michael, Michael. Jordan to the top, here I go, I go, I go. Those who stay humble, they become the legends. They let their work talk, it's never questioned. Don't put their time and energy to flexing. They watch and learn, everything's a lesson. They be looking for a title. Ain't no runner up, gotta win it all like Michael. Competition burns like a